Akıl sağlığım yok. Ruh sağlığım da yok. Birçok kişinin de yok. Bence herkes ilaç kullanmalı. Herkes.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 47. bölümde Ferit kafayı yiyor arkadaşlar. Akıl sağlığını kaybediyor. İşte Ferit'in delirdiği anlar arkadaşlar. 47. bölümden beklentileriniz nelerdir? Yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Birbirinden muhteşem paylaşımlarımız, yeni bölümle alakalı sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Neler düşünüyorsanız ilerleyen bölümlerde nasıl bir bölüm olacak arkadaşlar, yorumları herkese bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.